Evet, şimdi bunların içinde hem kaz var, hem ördek var, hem tavuk var. Şu an cüsse olarak en büyük olan şu an yaş olarak en küçüktür. Yani 2-3 günlük. Ama kaz ördeği kaz yumurtası olduğu için evet, bunlar inan ki kazın altında kalsaydı ölürdü. Bunları yumurtadan belirti verir vermez çıkarttım. Burada ana kucağında baktım. Dediğim gibi üçü de çok hayatı tehlikeyi atlatarak yaşadı. Yani çok sıkıntılı oldu bunların doğumları. Tabii her aşamasını çekemedim. Bazılarını unuttum. İşte aklıma geldikçe böyle ufak tefek bilgi atıyorum. Şimdi ekmek var orada. Islatılmış ekmek var. Burada sünni işte civciv yemi var. Orada da şekerli suları var. Günlük temizlik yapıyorum. Temizliyorum, yeniliyorum. Bu şekilde bakıyorsunuz. Yerleri sıcak olacak. Havalı, havadar olacak.